Merhaba arkadaşım, Bir Kolayı Var'a hoş geldin. Ben yine yeniden Mustafa Hoca. Yine yeniden seninle beraberim. Kalemi arıyorum. <laughs> Buldum. Evet, toplumcu gerçekçi şiirdeyiz. Toplumcu gerçekçilik yani Cumhuriyet döneminin önemli bir şiir anlayışı. iki üç tane şairiyi bilsen yetecek. Hepsini öyle deli deli bilmene gerek yok. Bu uçtu gitti. Gittiği yerden geri çağırdık. Evet, toplumcu gerçekçiler temelde dayandıkları çizgine Marksizm. Tamam mı? Marksizm, Maxim Gorki. E, dikkat et, bu e, görüşle işte ideoloji var, Marksist görüş var. Karl Marx yani bu <laughs> Maxim Gorki'yi deyince buradan gelme yani. E, Karl Marx'ın ideolojisi var. Ya bunlar ideolojik arka planda eserler veriyorlar. Bu Gorki de diyor ki Yazarlar Birliği Kongresi yapmışlar toplumcu gerçekçiler edebiyatla ilgili. Pragmatik olacaksın. Yani ne demek? Faydacı. Fayda yani toplumsal fayda, bireysel fayda, fayda verecek. Bir de tezin olacak diyor. Tamam. Yani eleştireceksin, toplumu geliştireceksin, tezinde, pragmatiklerine götüreceksin. Bir de diyor ki kolektif olacaksın. Yani birliktelik. Birlikten bir kolayı var doğar diyor. Öyle demiyor tabii. Birlikten kuvvet doğar diyor. Eylem yapacaksın, yaratacaksın, eğiteceksin. Tezde vardı ya zaten. Ha bu arada diyor dinden ve töreden uzak duracaksın. Amenna diyor. Tamam mı? Günah münah yok, hak getire diyor. Öyle devam ediyor. E, bireye anlam kazandıran toplum olduğunu savunmuş. Bu görüş, bu ideoloji aslında bizim edebiyatımıza da yansıyor. Temel mesele bu. Hemen gel uygulayalım. Ne diyorlar? Serbest nazım olacak. Nazım Hikmet serbest nazım. Tamam. İdeoloji zaten söylemiştim. Tamam mı? E, o güne kadar görünmemiş, denememiş görsellik, biçim, teknikler falan eserlere yansıyor. Ne demek istiyorum? Böyle değişik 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 biçimlerde şiirler yazıyorlar. E, bu onların bir ne bileyim yansıması, öyle diyebilirsin. Politik içerikli eserler yazıyorlar. Tamam mı? Paralel, simetrik şiirler görüyorsun. Değişik değişik dize kırılmaları görebilirsin. Materyalist, Marksist bir görüş demiştim zaten. Ee, sanatkar toplumun ruh mühendisidir. Yani ruhunu yansıtır falan diyor. Hani dinden töreden uzak dedik ya. Tez olan bir edebiyat diyeceğiz. İyimser bir bakış açısı, bu önemli. Bak kötümser değiller. Buna dikkat et. Hani böyle toplumcular, eylemciler, eylemciler kötümser deme. Toplumun ileri gideceğini düşünüyorlar. Buna dikkat edeceksin. Kolektivizm dedin zaten. Nazım Hikmet A babasıdır. Yani bunu bilsen aslında iş bitecek. Bilgin olsun. Beşir Fuat var. Hoca Tahsin Efendi var. Abdullah Cevdet var. Ercüment Behçet Lav ve Kadro Dergisi'nin elemanları, öncüleri olarak görülüyor arkadaşlar. Gelelim Nazım Hikmet Ran'a. Şimdi burada detay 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 vermiyorum. Çünkü yukarıdakilerin hepsini al buraya çat diye yapıştır. Tamam mı? İlk şiirlerini hece ile yazdığını, ilk şiirini on iki yaşında yazdığını, Feryadı Vatanı yazdığını bil. Yalnız heceyle şiir yazmış ama bizim beş hececiler gibi, milli edebiyatçının hececileri gibi değil. İçerik olarak farklı şiirler yazmış. Tamam mı? Sonra Türkçenin vokal özelliklerine ve harmonilerine göre serbest şiir benimsemiş. Bu yönüyle çok değişiktir. Hakikaten güzel şiirleri var Nazım'ın. Hakkını yiyemem reisin. Peki.
Mayakovski ve fütürist Sovyet şairlerinden etkilenmiş. Bu Mayakovski dediğimiz adam zaten fütürist. Tamam, yani gelecekçilik. Neydi bu gelecekçilik diyecek olursan, hani geleceğin, makinalaşmanın, hareketin öne çıktığı şiir evreni diyebilirsin. Tamam. Kendine ait bir şiir evreni var. Yani kendince bir üslup geliştirmiş. Hakikaten şahsına münhasır bir adamdır yani. Ölçüsüz, kırık dizeli kümelerle şiirler oluşturmuş. Ölçüsüz dediğime bakma, çok değişik bir nasıl diyeyim, şiir havası var ya adamda, yani değişik, yani kırmış geçirmiş yani şiiri. Çok beğenirim şiirlerini. Sıcak, duygulu, canlı bir şiir dili vardır. Halk ve divan şiirinin söyleyişlerinden çağdaş, çağdaş bir anlayış bulmuştur. Yani çok enteresan hakikaten. Divan şiiri başka bir yerde, halk şiiri başka bir yerde. Adam almış ikisini beraber fütürizmle çat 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 resmen yargı dağıtmış. Öyle diyebiliriz. Bilgin olsun. Şiirleri işte sekiz yüz otuz beş satır. Bir önemli bilmen gerekenleri söyleyeceğim. Bunu bil. Benerci kendini için öldürdü sorabilir. Sesini kaybeden şiir sorulabilir. Taranta mektuplar sorulabilir. Ee, Şepeteti destanı var. Destan yazdığını bil. Ha, bunu da söyleyelim. Destan yazmıştır. Yazmıştır. Bunu da not alalım. Memleketten insan manzaralı var. Kurtuluş Savaşı destanı var. Yani adam toplumcu gerçekçi. Hani ne bileyim komünizm şeyinde falan ama hani yine de milliyetçi bir yapısı var yani. Hani öyle farklı bir değerlendirme içinde bulunma lütfen. Memleketimden, memleketimden insan manzaralarını da unutmuyoruz. Oyunları var. Hani çok öne çıkar mı zannetmiyorum. Romanları çok öne çıkar mı? Onu da zannetmiyorum. Yani şu Kemal Tahir ile mektuplaşmaları bir noktada sorulabilir. Bir de Piraye mektuplar sorulabilir. Yani mektuplaşmaları önemli. Bir de Sevdalı Bulut diye masal diye bir eseri var. Yani daha çok şiirleriyle öne çıkan büyük şair, öyle diyebiliriz. Hatta internette de kendi ses kaydından şiirlerini okumuşluğu var. Bir baksanız iyi olur. Sanırım Azeri kardeşlerimizin, Azeri Türklerimizin bir radyosunda, sanırım resmi radyosunda çok güzel bir okuması var. Tavsiye ederim. Ercüment Behçet Love diyor ki benim değerimi anlamadınız. <laughs> Adam love atmış resmen. <laughs> İlk uyarıcılarından, yani ilk uygulayıcılarından Dadaizmi, Fütürizmi, Kübizmi, Sürrealizmi ne varsa <laughs> uygulamış abi. Tamam mı? Fütürizmin de ilk temsilcisi olarak kabul ediliyor. Türk okuyucusuna dargın, beni anlamadın ya, ben ona yanıyorum <laughs> diyor. Hadi biz de anlamadık, yapacak bir şey yok, bana da kırgın herhalde. Gerçeküstü şöyle bir çizgisi var. Değişik bir çizgisi var bu abimin. Alayımsı bir şiir çizgisi var. Toplumcu gerçekçi olduğunu bil. Bir de sos bunun, kaos bunun. Bunu da bilsen iyi olur. Karagöz Stepne diye oyunu var. Anısı da yıllar böyle geçti. Tamam. Şu iki açıl, açıl kilidim açıl da bilsen. Mao Mao'yu da bil. Hani bir şey kalmadı zaten. Şiirlerini bil, yeterli. Çok detay sorulacağını zannetmiyorum. Bize kırgın zaten.
Rıfat Ilgaz, ya bunu hikayede, romanda daha çok değerlendiriyoruz. O yüzden şöyle söyleyeyim. Yarenlik ilk şiir kitabı. Yani sosyalist hikayede önemli. Marco Pasa dergisinde yazıları yazmış. İşte Hababam sınıfını zaten biliyorsun. Bu arada bu adamın dili acayip sivri arkadaşlar, tamam mı? Acayip sivri. Yani başı beladan kurtulmamış. Öyle Hababam sınıfını görüp böyle naif bir adam gibi düşünmeyin. Çat çut bir e, edebiyatçımızdan bahsediyoruz. E, aklına ne geldiyse, kalbinde, gönlünde, aklında ne varsa direkt söylemiş bir abimizdir. Hürmetle, saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Yarenlik, sınıf, tamam mı? Ee, devam, yaşadıkça işte bütün şiirleri diye eserleri var. Bilgin olsun. Ahmet Arif, bu adam da çok güzeldir ya. Şiirlerine bayılırım. Halk türkü, ağıt ve masalları, yani böyle değişik bir üslubu var arkadaşlar. Hani Doğu insanının sorunlarını Marksist bir çizgide anlatıyor ama böyle kuru bir Marksizmden bahsetmiyoruz. Bak, diğerleri Nazım Hikmet, yani toplumcu gerçeklerin bir kısmı Nazım Hikmet'in etkisinde kalmıştır. Yalan yok. Ama bu adam kendi çizgisini bulmuş abi. Yani yeni bir şiir kurmuş. Yani bu da niye? Doğu'yu çok iyi bilmesinden, türküleri, ağıtları çok iyi bilmesinden e, hareketle söylenebilir. Ya şöyle, ben Ahmet Arif deyince e, böyle Ahmet Kaya şarkıları böyle çağrışım yapıyor bende. Çünkü acayip bir lirizm, acayip bir epiksi hava, acayip bir koçaklama türü var. Bilgin olsun. Pek çok şiir zaten bestelenmiş. Hasretinden prangalar eskittim. Oku arkadaşım, oku bu şiiri, oku, oku. Hele aşık olduysan, sevdiysen falan, hasretinden prangalar eskitmediysen bile eskitir. O kadar söylüyorum. Şu şiiri bilsen yeter. Yurdum benim şah damarım. Ee, bunları bilsen iyi olacak. Peki, Şükran Kurdakul. Bu ablamızın edebiyat tarihi çalışmaları da var, araştırmaları. Severek okuyorum. <laughs> Değişik bir üslubu da var. Hoş. Toplumcu devrimcidir. Tamam mı? Ee, şiirleri genellikle hani duyarlı, işte belli bir kitlenin yüksek sesle okumaya elverişli toplumcu gerçekçi şiirleri olarak değerlendirilir. Toplumcu gerçekçi olduğunu bilsek yeterlidir. Arif Damar, bu Arif Damar işte toplumcu gerçekçiden sürrealist çizgiye dönen abimizdir. İşte günden güne İstanbul Bulutu, işte Kedi Aklı, şu Kedi Aklı'nı, İstanbul Bulutu'nu bil yeterli herhalde. Saat sekizi geç vurdu da bir başka eser. Ee, ve Hasan İzzettin Dinamo ile devam ediyoruz. Başlangıçta hece ölçüsü, daha sonra serbest şiire dönüyor. Önce Faruk Hafız'dan etkilenmiş, dönmüş Nazım Hikmet'e. Diyorum yani diğerleri genelde Nazım Hikmet'ten etkilenmiştir diye. İlk şiir kitabı Deniz Feneri de var. E, bu arada milli mücadele işleyen romanları da yok değil. Bu kadarını bilsen yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Geldik mavicilere. Bu maviciler çok enteresan kıymetli arkadaşım. Toplumcu gerçekçi çizgiler aslında ama Mavi dergisi etrafında toplandıkları için maviciler diyoruz. Aslında bu işi ilk çıkartanlar da çok öne çıkmıyor. Yani Teoman, Teoman Civelek kim? Bekir Çiftçi kim? Ülkü Arman kim? Ümran Kırat, işte Kıratlı kim? Güner Sümer kim diyebilirsin. Mavi dergisi deyince hani bunları belki bilmesen olur da bilmen gereken Atilla İlhan. Yani Atilla İlhan'ın kendine şahsın, şahsına münhasır bir yapısı var. Bu yapısı Mavicilerle birlikte olduğunda da ortaya çıkmış. Yani bağımsız değerlendirenler de var ama arkadaş mavici, bilgin olsun. Ya bu Atilla İlhan Toplumcu gerçekçi çizgide şiirler verirken kendine has bir şiir evreni bulmuştur. Peki ne diyor maviciler? Diyorlar ki biz bir edebiyatı bir tartışalım. Bu tek düzeliği falan bir değerlendirelim diyorlar. Tamam mı? Bu yönüyle öne çıkıyor. İşte Mavi'nin düşündüklerini Teoman Civelek yazıyor. Bilgin olsun. Hani mavicilerden biridir değildir gibi bir soru gelebilir. Hani çok da zannetmiyorum ama gelirse de yaparız yani. Bilgin olsun. Peki Attila İlhan ne diyor? Attila İlhan da işte sosyal realizmin münasebetleri yahut başlangıç adlı bir eserle öne çıkıyor. Bunu da değerlendirelim lütfen. Tamam. Olay budur kıymetli arkadaşım. Peki. Garipçilere karşılar bunlar zaten maviciler. Anadolu'yu bütün yönleri edebiyata yansıtmak istiyorlar. Halk şiirine yakın durmuşlar. Tabii toplumcu gerçekçi çizgideler ve şairane bir üslup benimsemeyi istiyorlar. Attila İlhan önemli arkadaşım. Soru gelir bu abiden. Bak üç tane önlemi koydum. Caparoğlu Mehmet Bey şiiriyle C H P'de e, ödül alıyor. Bilgin olsun. Hızla tanınıp seviniyor. Garip ve ikinci yeniye karşı çıkıyor. İkinci yeni anlaşılmaz diye karşı çıkıyor. Garip de bu kadar basit olmaz diye e, karşı çıkıyor. Yani birinci yeni züppece, ikinci yeni de yoz olarak değerlendiriyor. Bunun da videoları var. Yani bu tarz edebiyata ilgi duyuyorsanız hani bir Attila İlhan fikirleri bir dinleyin derim yani. Büyük adam, büyük şair, büyük yazar. İmla ve elektrona e, konusunda gayet serbest. Hiç şiirde miyde falan kullanmaz. Hatta dize başlarında genelde hani büyük harfle başlama geleneği var ya, o bu abi bunu yıkmış. Türk Edebiyatı'nda kaptan olarak da bilinir. Hani sorulabilir belki. Bilgin olsun. Duvar, Sisler Bulvarı adlı şiirleri toplumcu etkidedir. Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum da daha çok genç e, şair kuşağını etkilemiştir. Beni de çok etkilemiştir. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yasak Sevişmek, Elde Var Hüzünde şiir kitapları divan şiiri birikimini gösterir. Ya büyük bir şair bu. Ya divan şiirini bilir, halk şiirini bilir, her şeyi bilir. Kendine bir evren oluşturmuştur. Eserleri Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek. Bunlar çok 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 önemli eserleri. Romanları Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Bıçağın Ucu, e, Bıçağın Ucu, Yaraya Tuz Basmak, Sırtlan Payı, Dersaadet'te Sabah Ezanları, Kurtlar Sofrası. Yani önemli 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 yani. Bu abiyi iyi bileceksin arkadaşım. Gezdi Abbas Yolcu. Gelelim Ahmet Oktay'a. Yani şıklarda bile pek göreceğini zannetmiyorum ama hani Ahmet Arif şiirinden etkilendiği izlenimini vermiş şiirleri. Yani ben de etkileniyorum ondan. Bilgin olsun. İkinci yeniye doğru yöneliyor daha sonra. Dişi Kurt adlı devlet tiyatrolarında sahnelenmiş. Yani şu Doktor Caligari'nin dönüşü. Bunu sorabilirler. Yol üstündeki Semender, belki bu da sorulabilir. Ağıtlar ve övgüler ve her yüz öykü yazar. İşte Hayalete Örgü diye, şey, övgü diye eserleri var. Hani biraz böyle dilim önemsememiş gibi geldi ama olsun, yapacak bir şey yok. Hadi toplumcu gerçekçiyi de hallettik. Attila İlhan'ı da söyledik. Attila İlhan ve Nazım Hikmet bu işin özüdür kıymetli arkadaşım. Esas sorular oradan gelir. Bak diğerlerinden soru gelmez demiyorum. Esas sorular oradan gelir. Yani ilk turu bu ikisiyle bitirebilirsin. Sonra diğerlerine de yönelebilirsin. Bilgin olsun. Hadi bakalım bu videoyu da bitirdik. Beraber çok mutluyuz. Sayenizde güzel, inşallah güzel şeyler imza atacağız. Kendinize çok iyi bakın.